Minecraft ama dünyanın rastgele yerlerinde gizli yumurtalar bulunuyor ve içlerinden gerçekten çok O P eşyalar çıkabiliyor. Bu videoda oyunun en güçlü boss'uyla savaştım ve gerçekten çok aksiyonlu oldu. yüz bin abone olmam için like atıp abone olduysan iyi eğlenceler. Ve selam, tekrar hoş geldiniz. Bir dakika, şurada ejderha yumurtası mı var? Potion of Heal. İyileştirme iksiri verdi bize, nasıl yani? Bu videoda rastgele yumurtalar oluşuyor etrafımızda. Şuna bak. Ender Pearl diyor. Aa, bir tane daha ejderha yumurtası. Örs çıktı içinden. Tamam, Ender Pearl'ümüz var artık, yani ışınlanabiliriz. <laughs> Çok iyi ama ölüyordum az kalsın. Neyse, şuradan birazcık odun kasalım. Böyle durmadan etrafımızda gizli yumurtalar oluşacak ve onları toplamamız lazım. Diğer gizli yumurta nerede? Aa, ağacın üstünde. Hayır, oraya nasıl çıkacağım? Neyse, ben bir taş eşyalarımı yapayım ilk önce. Ve tamamdır. Artık o yumurtayı alabilirim. Tam da üstümüzde. Direkt Ender Pearl atabilirim ama çok fazla canım gider. O yüzden blokla çıkacağım. Umarım güzel bir şey çıkar. Ve büyük kitabımı. Sonsuzluk yirmi level. Tamam, bir level olsa da aynı şey oluyordu ve bir tane daha ejderha yumurtası. Böyle oyun boyunca yanımızda yumurtalar spamlanacak ve iki tane oldu. Çok iyi. <laughs> Elmas buldum. Yes. Tamam, bir tane daha büyük kitabı. Koruma yirmi. Çok iyi, bunu basarız. Bu şekilde bayağı bir yumurta toplayıp güçleneceğiz. Evet, videonun konusu bu. Diğer yumurta nerede gördüm ama ölmek üzereyim. Bana yemek lazım. Altın bloğu çok iyi. dokuz tane altınımız da oldu. Yemek istiyorum ama şu an sadece. Aa, iki tane daha spamlandı. Tecrübe iksiri çok iyi. Anında sağlık dokuz. Tamam, bunu içtiğimiz an canımız fullenecek. Yani hatta içelim. Çok iyi. Şuradan birazcık yemek toplayacağım. Bu şekilde oyunu bitirmeye çalışacağım. Ve içlerinden gerçekten çok güçlü eşyalar da çıkabiliyor sanırım. Ve neden yukarıya spamlanıyorsun? Hayır. Daha düzlük bir alana gidersek yukarıya spamlanmaz. Büyük kitabı. Sonsuzluk verdi yine. Şu ağaçların üstünden daha düzlük yerlere gitmek istiyorum. Şöyle bakalım etrafa. Şurada bir tane köy var ama biraz uzakta. Direkt oraya Ender Pearl atabilir miyim? Yani ne kadar canım gider? Bir tane yemek versen çok güzel olur. Katman kayası çıktı ama düşüyor. Hayır, bir dakika. <laughs> Çok iyi. Katman kayımız da var. Bir tane daha elmas. Şöyle bir Ender Pearl. Acaba nereye düşecek? Çok merak ediyorum. Aa, çok iyi. Hadi bir yemek lütfen. Tamam, sonsuzluk büyüsü istemiyorum artık. Şöyle bir tane daha Ender Pearl atacağım ama gerçekten yemeğe ihtiyacım var. Altın bloğu, görünmezlik iksiri. Elmas bloğu. Yes be. Tamam, bayağı elmasımız oldu. Çok iyi. Köye ulaşabilirsem yemek toplayabileceğim. Hadi. Durmadan büyük kitabı veriyor. Keskinlik yirmi var. Bunları basarsam aşırı güçleniriz. Ama açlıktan koşamayacağım birazdan. Hadi. Hayır, koşamıyoruz. Neyse, çiğ yiyelim. Büyü masası verdi. Tamam, burada bayağı bir saman balyası var. Şöyle kendime bir tane elmastan çapa yapacağım çünkü elmas verdi bayağı. Samanları toplayıp hemen yemek yapmam lazım. Ve tamamdır. Şöyle bayağı bir ekmek yaptım, bu bize oyun boyunca yeterli olur. Daha fazla O P eşya istiyorum. Görünmezlik iksiri verdi bir tane daha. Tamam. Artık görünmezim. Selam. Eğer beni göremiyorsanız videoya like atın. Koruma yirmi. Tamam, bu büyüleri basmam lazım ama demire ihtiyacım var. Anında sağlık iksiri. Aa, bir dakika, örsümüz varmış zaten, basabiliriz. Video başında örs çıkmıştı, çok iyi. Mesela şöyle kendime bir tane elmas kılıç yapacağım ve bizim keskinlik büyümüz vardı. Aynen. Keskinlik büyüsü basacağım ve ismini de tamamdır. Artık bu kılıçla her şeyi tek atabiliriz. Aa, bir dakika, örsümü geri almam lazım. Umarım taş kazmayla kırınca geri geliyordur. Tamamdır.
Oha! Bütün O P eşyaları sadece bir tane yumurtadan çıkardım ve ben niye hala görünmezim? <laughs> Bir saniye, burada aşırı fazla O P eşya var. Onların hepsini almam lazım. Hepsini alabilmek için bir tane sandığa ihtiyacım var. Çünkü sığmayacak. Oha, şu O P eşyalara bak. Oyun başından gerçekten bayağı güçlendik. Sığmıyor bile. Netherite elytra falan var. Tamam, artık uçabileceğiz. Oha, büyülü altın elma bile çıkmış. Tamam, benim çok güçlü bir kazma yapmam lazım ve hiç elmasım yok diyecektim. Gerçekten de on yedi tane elmasım varmış. Oyun başından nasıl bu kadar güçlü olduk? O zaman kendime hemen bir elmas göğüslük ve bir tane pantolon yapacağım ve bunlara koruma büyülerini basacağım. Çok garip gözüküyorum görünmezken. Tamam, pantolonumuza koruma basacaktım ama yeterli levelimiz yok. Tamam, tecrübe iksiri çıktığında basarız. Onun için şuradan örsümü geri alacağım. Bu keskinlik yirmi kılıçlı Iron Golem'i kaç vuruşta öldürebilirim? Setimizi giyelim şimdilik bari. iki, üç, dört, beş. Tamam, beş vuruşta öldürdüm. Şimdi benim bir madene gitmem lazım. O yüzden şu elytra'yı giyip şöyle uçuyorum. Etrafta güzel bir maden var mı? Şurada sanırım bir maden gördüm. Evet, gerçekten de bayağı iyi madenmiş ya. Ee, bir dakika, hayır. Neyse, her şeye tek atıyoruz. Neyse, çok güçlü bir kılıcımız var ve içinden yay çıktı. Bu yayı alacağım. Çok fazla havai fişeğim yok ama olsun, benim bir uyumam lazım. Tamam, şurada uyuyabilir miyim? Sen bir buradan git. Oha, tek attım. Şöyle madene gitmek için bir tane demir kazma yapmam lazım. Biraz da odun alsam hiç fena olmaz. Şimdi madene gitmeye bence hazırız. Şöyle bir maden bulmam gerekiyor ama. Tamam, sanırım şurada bir maden gördüm. Merhaba, ama buraya girmeden önce bir kalkan yapsam güzel olabilirdi. Neyse, girelim bari. Oha, servet büyümüz mü var bizim? Ne? Bir dakika, ben yanlışlıkla servet büyüsünü atıyordum az kalsın. Bir dakika, servet büyüsüyle istediğim kadar elmas alabilirim. Hem de servet yirmi. Tamamdır. Şuna bakın, bir stekten fazla kömür topladım bile. Bununla bayağı kolay elmas bulabilirim. Ama ilk önce bir tane elmas bulmam lazım. Hadi bir elmas bulalım. Merhaba merhaba. Sen patlamazsan çok daha güzel olur. Cidden elmas neden bu kadar zor bulunuyor? Gel buraya. Bir dakika, elmas buldum. Yes. Şimdi oradan birkaç tane elmas kıracağım ve sınırsız elmasım olacak değil mi Creeper? Sen şöyle bir öl. dört tane elmas kırdım ve otuz altı tane elmasım oldu. Tamam, bence bu kadar bize yeterli olur. Ha, bir dakika, vurmayın artık bana. Tamam, biraz daha elmas buldum, oha. Şunları da alalım bari gelmişken. Tamam, iki stekten fazla elmasa ihtiyacım yok bence. Yani artık yukarı çıkabilirim. Tamam, katman kayasına sıkıştırdım, artık oradasın. Görüşürüz. Gelmişken bari altın da alalım, servette ihtiyacımız olur. <laughs> Şuna bak, bir stek oldu bile. Tamam, bu kadar O P eşya toplamışken artık bunları kullanabiliriz bence. Merhaba kahverengi köpek. Bir tane daha yumurta buldum. Koruma büyüsü çıktı, çok iyi. Şimdi kendime bir güzergah kurmam gerekiyor. Çünkü gerçekten kafam çok karıştı. Çok fazla O P eşyam var. Tüm eşyalarımı bunun içine koyuyorum. Şimdi ilk öncelikle kendimize bir elmas set yapalım. Böyle bir pantolon, kask, bot yapacağım. Ve bunlara O P büyüler basmam lazım. Bizde kaç tane koruma büyüsü var? dört tane olması lazım. iki, üç ve bir tane daha koruma büyüsüne ihtiyacım var. Bir dakika, zaten elite takacağım için göğüslüğe çok ihtiyacım yok. Diğerlerine koruma büyüsü basalım. Tamam. Hadi bir tane örs ver bana. Servet büyüsü. Gizli yumurtalar gerçekten çok gizli yerlere spamlı olabiliyor. Aynen öyle. Buradan oraya atlayabilir miyim?
Tamam, bir daha deneyeceğim. Şöyle double jump. Aynen öyle. Ve easter egg. Demir çıktı içinden gerçekten. Bazen kötü şeyler de çıkıyor. Burası çok ağaçlık olduğu için gerçekten yumurtaları bulmakta zorluk çekiyorum. O yüzden O P eşyalarımı alıp şu köye gideceğim. Burada bayağı fazla yumurta var ve çok kolay şekilde görebiliyorum hepsini. Aa bir dakika, bizim burada örsümüz de vardı sanırım. Aynen öyle. Tamam, buradan koruma büyülerini basabilirim. Ve hepsini basıyorum. Level'e ihtiyacım var. Neyse ki tecrübe iksiri çıkmıştı. Keskinlik yirmili bir kılıcımız da var. Buna basabileceğimiz başka büyü var mı? Tamam. Knockback büyüsü de bastım. Şu an çok güçlü bir kılıcımız var. Tamam, şöyle kazmamıza da verimlilik büyüsü basıyorum. Ve şu an çok güçlü kılıcımız, kazmamız var. Yani oyunu bitirmek için bence hazırız hatta. Ama tabii ki daha fazla yumurta toplayıp daha da güçlenmek istiyorum. Mesela yeteri kadar netherite'ımız yok. Katman kayamız var. Yayımıza bir de sonsuzluk basalım. Bir level lazım. Tamamdır. Gerçekten şu an inanılmaz güçlüyüm. Envanterime bir tane ok alacağım ve O P eşya kasmaya devam edeceğim. Obsidian'imiz de var. Altın elmamız da var. Senden ne çıkıyor? İksir. Oha, bir sürü O P eşya çıktı yine. Çok iyi. Burada gerçekten her şey var. Hepsini alacağım direkt. Hadi daha fazla O P eşyaya ihtiyacım var. Burada bayağı yumurta spamlanmış. Şu an kılıcımızda savurma büyüsü de var. Her şeye tek atmazsak bakacağım ama gerçekten her şeye tek atıyoruz. Oha, bir sürü O P eşya daha çıktı. Hepsini alıyorum yine. Kılıcımıza bir ganimet büyüsü çıkarırsak çok güzel olur. Çok kolay bir lezzet kasabilirim. Neyse, ben bunlarla bir kendime envanter düzeni yapayım en iyisi. O P Potion zıplama desteği üç, hızlı üç, üç dakika var. Bu bayağı güçlü bir iksir. Tamam, şimdilik böyle bir envanter düzeni bize yeterli olur. Bence artık oyunu bitirmeye gidebiliriz. Bitirirken de aynı zamanda O P eşyalar toplarız. Şöyle kendime kocaman bir portal açacağım. Ve tamamdır, şu portala bak. Gidebiliriz. Ee, merhaba. Tamam, buradan direkt yukarı çıkmak için bir havai fişek kullanacağım. Şöyle de uçalım. Tamam, olabildiğince verimli kullanmam gerekiyor. Benim hemen bir fortress bulmam lazım şu an. Ender Pearl'üm ve Obsidian'ım var zaten. Sadece Blaze Rod'a ihtiyacım var. Ve sanırım hiç fortress çıkmadı. Tamam, bir tane daha havai fişek kullanacağım. Neden hiç fortress yok diyecektim, buldum bile. Tamam, oraya kadar iki tane havai fişekle gideriz bence. Olabildiğince idareyle kullanmam gerekiyor çünkü sadece on iki tane var. Daha bununla ejderhayı öldüreceğiz. Şurada bir tane daha atıyorum ve yeterli. Ve benim ganimet büyüm de yok. Keşke bir ganimet büyüm olsaydı şu an ve vurduğum an uçuyorlar, o yüzden onları öldüremiyorum. Hayır, geri itme büyüsünün benim yararıma olması lazımdı. Baksanıza vurduğumda ta nereye gidiyorlar. Neyse, aklımda bir fikir var. Ama onun için bir spawner bulmam lazım. Esre ile neyse ki bayağı hızlı gidebiliyoruz. Merhaba. Tamam, burada çok fazla uçamaz. Sanırım şurada spawner var. Aynen öyle. Tamam, burada çok fazla uzağa gidemezler. Bu şekilde bayağı bir blaze toplayacağım. Etrafta sanırım hiç yumurta spawnlanmıyor artık. Belki de var, biz görmüyoruz. Ama burada bir tane daha spawner varmış. Şöyle bayağı bir blaze kasmam lazım. Neyse ki büyülü altın elmam var. Ee, hayır. Görüşürüz. Bir dakika, o Ghast'ı öldürmem lazım. Üzgünüm. Bye bye. Bir dakika, uçmam gerekiyor. Sorun değil, uçtuk. Şöyle aralardan geçelim ve... Bir dakika, bunu burada öldürsem bence diğerleri hiç fark etmez bile. Ateş direnci iksirim bitmeden bunların hepsini öldürmem gerekiyor. Merhaba.
Oha, yanlışlıkla uçurdum ya. Neyse bizim yayımız var doğru. Onları yayla da çok kolay bir şekilde öldürebilirim. Baksanıza tek atıyoruz. Şöyle hepsiyle Ender gözü yapacağım ve oyunu bitirmek için de artık hazırım. Bu oynadığım en kısa Minecraft videosuydu büyük ihtimalle. Şuraya hemen bir tane portal kuracağım. Çok fazla havai fişeğim yok. Olsaydı Nether'ı biraz daha gezmek isterdim. Ve artık bitirebiliriz. Ee, oha! Warden şehrinde doğduk. Ee, tamam burası birazcık tehlikeli bir yer. Ama bence bizim için sorun değil. Çünkü gerçekten çok güçlüyüz. Şöyle hatta O P iksirimizi de içelim. Bize hız ve zıplama desteği veriyor üç dakika boyunca. Tamam, benim artık Warden'dan hiçbir korkum yok. Warden gel buraya. Ben daha bu oyunda Warden'ı hiç kesmedim. Warden'ı nasıl çağırabilirim gerçekten? Aa, geldi mi? Bu geldi demek mi? Oha, önümü göremiyorum. Ne oluyor? Ee, bir dakika. Ben şu an niye önümü göremiyorum? E o kadar ses çıkarıyorum ama Warden benden korkuyor galiba. Aa, geliyor mu? Bu geliyor demek mi? Gel artık, Warden'la savaşmak istiyorum. Oyuna ne oluyor? Aa, geldi sanırım. Neredesin? Oha, önümü göremiyorum. Bir dakika. Şuradan bir yerden geliyor ses ve korkmalı mıyım şu an? Oha, burada. Selam. Çok karanlık. Oha. Oha, bayağı fazla hasar vuruyor. Koruma yirmili zırhım var ama yine bayağı vuruyor. Bir dakika, altın elma yemem lazım. Öleceğim. Ne? Bu kadar hasar vurması normal mi? Ve önümü göremiyorum. Şu an korku filmi gibi. Neredesin? Oh! Vurduğu hasara bak. Oha! Bırak beni. <laughs> Kaç. Tamam tamam, özür dilerim, özür dilerim. Oha, öleceğim, öleceğim. Yemin ederim öleceğim. Çok korkunç. Lan ne oluyor? Önümü göremiyorum. Bir dakika, onu öldürmem lazım. Öl artık. Hayır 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 hayır. Bir kalp, bir kalp. Nereye gidiyorum? Önümü göremiyorum. Hayır. Hayır lütfen zarar verme. Zarar verme. Oha. Koş koş koş. Ölmek istemiyorum. Hız iksirimden bir daha içmem lazım. Altın elma. Altın elmam bitmiş. Kalbim duracak yemin ederim. Çok güçlü ve çok korkunç. Ee, oha. Onu bana yapma artık. Öl lütfen. Lütfen. Öl artık. Kaç kere vurmam lazım? Bir dakika, onu uzaktan öldürmem lazım sanırım. Göremiyorum ki nereye sıkacağım oku. Oha. Öl artık. Ne olur öl. <laughs> Ağlayacağım, ağlayacağım. Öl artık. Bir buçuk kalp kaldım. Hayır. Niye ölmüyor? Niye ölmüyor? Güç yirmi yayla vuruyorum. Oha, yarım kalbim. Bu deli, yemin ederim deli. Aşırı güçlü. Sadece kaçacağım. Hayır. Gel buraya. Yes. Sonunda. Bunu Minecraft Survival'da öldürenler deli olmalı. Koruma yirmi setim, keskinlik yirmi kılıcımla bile öldüremedim ve bir daha geliyor. Tamam, ben yokum artık, özür dilerim. Ben buradan nasıl çıkacağım? <laughs> Niye her yerde lav var? Arkadaşlar siz siz olun, Warden'lara bulaşmayın. Aa, elmas bulun. Az önce şöyle bir şey öğrendim. Warden'a hiçbir set işlemiyormuş. Yani setsiz de gitsem aynı şey olacakmış. <laughs> Yani arkadaşım öyle söyledi. Neden bu kadar güçlü bir oyunda yaratık var bilmiyorum. Ve artık yukarı çıkabilir miyiz lütfen? Ee, sanırım geldik. Bu yumurtalardan başka çok O P eşyalar düşebiliyor mu? Altın elmaları alırım bu arada. Şu an bir havai fişeğe ihtiyacım var aslında. Tamam, sanırım daha fazla güzel bir şey çıkmıyor bu yumurtalardan. O yüzden artık ejderhayı öldürmeye gidebiliriz. Buradan devam. Şurada bir tane daha atıyorum. Ee, tamam. Burada bir göz daha ve buradan devam. Tamam, burada bir tane daha göz attım. Ee, aa geçmişiz. O zaman artık ejderhayı öldürmenin vakti geldi. Hatta direkt verimlilik kazmamla şöyle aşağı ineceğim. Ee, Stronghold tam olarak nerede?
Hadi ama ve selam. Hemen şöyle portal odasını bulmam lazım. Direkt şunu kırdım. Gözleri koy. Ve artık oyunu bitirebilirim. Direkt uçmayı deneyeceğim. Sadece bir tane havai fişeğim kaldı. O yüzden idareli kullanmam lazım. Şöyle hepsini kırıyorum. Bir tane daha attım. Ve tamamdır. Bayağı hepsini kırdım neredeyse. Sadece kafesler kaldı. Ee, sadece iki havai fişekle hepsini kırdım. Artık ejderhayı öldürebilirim ve burada da bayağı easter egg var. Aa, büyülü altın elma. Şöyle kuvvet iksirimi içeceğim. Büyülü altın elmamı da yiyorum ve artık ejderhayı öldürebilirim. Merhaba. Oha, bayağı iyi. <laughs> Tamam, canını yarıladım bile iki saniyede. Hatta şu yayla da vuralım. Aşırı fazla hasar vuruyoruz. Ama bana bir rahat ver. Tamam, kuvvet üçün bitmeden seni öldürmem lazım. Oha, bayağı fazla hasar vuruyoruz. Kaçma. Tamam, ortaya geliyor, bir tane daha büyülü altın elma yedim. Sen gelene kadar sana şöyle birkaç kere vursam. Tamam, son vuruşu kılıçla yapacağım ve görüşürüz. Evet, bu çektiğim en kısa videoydu. Ve izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşürüz.